Narin Güran davasında karar duruşması yirmi altı Aralık'ta görülecek demiştik. Kritik güne beş gün kala, daha doğrusu üç gün kala. Katilin kim olduğu da hala belli değil. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinin Tavşantepe mahallesinde yaşayan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın yirmi bir Ağustos'ta katledilmişti diye bir haber var. Ve bu haberle ilgili de gazeteci EMRULLAH ERDİNÇ Habertürk e, yayınında Güran ailesinin sosyal medya lehlerinde paylaşım yapmaları için troll hesaplara para verdiğini iddia etti biliyorsunuz geçtiğimiz gün. Siz de izlemişsinizdir belki. Ben de özellikle takip etmiştim e, o yayını e, ve önemli bir iddiada bulundu. Tarlaları vardı, onları sattılar. Bu işe para harcadılar. Arazilerden elde edilen gelirler sosyal medyada kendilerinin lehine algı oluşturacak hesaplara operasyonla giriştiler. Yani sosyal medyada yayıncılık yapanlar, paylaşım yapanlar, X'te falan oraya bazı paralar döküldüğünü iddia ediyor e, şey e, gazeteci EMRULLAH ERDİNÇ ve diyor ki oraya ciddi paralar e, döktüler ve bundan dolayı da bir algı operasyonuna başladılar. E, bunun altını da çiziyor. E, dikkate almakta fayda var. Şimdi siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Size tabii yorumlara yazın e, bu konuyla ilgili düşüncenizi. Çünkü EMRULLAH ERDİNÇ diyor ki kardeşim diyor bunlar diyor para ya, elindeki ne kadar para varsa diyor bu parayı bu işe yatırma gayesi içerisine girdiler diyor. E, ve e, artık sosyal medya üzerinden kendini aklama projesine, çünkü avukatlar şunlara inandırdı. Sosyal medyada biz ne kadar gücü arkamıza alırsak mahkeme de buna göre karar verecek. Yani sanki mahkeme sosyal medyadaki tweet sayısına bakıp ona göre karar verecekmiş gibi e, geliyor ve bu da e, çok da e, mantıklı gelmiyor ama onlar bunun öyle olduğunu düşünüyorlar. E, onu da tekrardan e, söylemekte fayda var. Yani Emrullah Erdinç'in iddialarını da o şekilde vermişler. EMRULLAH ERDİNÇ e, Habertürk'te katıldığı bir programda, ben de izledim o programı bu arada. Bunu da Şok Gazetesi vermiş. Diyor ki Emrullah Erdinç'in iddiası şu yöndeydi. E, tarlaları vardı Güranların ve o tarlaları satıp e, sosyal medyada yayıncılık ve paylaşımcılık yapan işte bu pod, podcast odaları, işte space odaları, YouTube yayıncıları gibi bazılarına para ödendiğini ve bu e, para ödendiği için de diyor bu para e, karşılığında e, kişilerin Güranları aklama e, operasyonuna girdiklerini iddia ediliyor. Bence güçlü bir iddia. Ben altının boş olduğunu da düşünmüyorum. EMRULLAH ERDİNÇ e, iyi bir meslektaşımız ve e, büyüğüm aynı zamanda. E, ve kendisi de bir şeyi teyit etmeden, araştırmadan, öyle hani işkembeden e, haber vereyim falan e, modunda değildir. İlkeli bir yayıncılıkta yapar. Burada da önemli bir konuyla karşımıza önemli bir iddiayla da geldi. Bunu da tekrardan söylemekte fayda var arkadaşlar. Ne demiş? Toplumun algısını da değiştirdiler zaten. Ya çünkü öyle yayınlar yapıldı ki bu yayınlarla birlikte bakın biz şey yapmadık hani e, biz derken gazeteler, televizyonlar işte şöyle bir yayıncılık ilkesi yapmadı. Yani her iki tarafı da konuşturalım yayınından çok e, tarafgirlik meydana geldi ve deliller üzerinden, veriler üzerinden konuşulmadı. Ya bence falan diye girildi. İşte daraltılmış baş yakışması bence doğru değil. Ya bence doğru değil de olmaz. Yani bunun doğru olmadığını bilimsel bir uzman getirirsiniz. O uzman anlatır, der ki evet bu doğru değil. O zaman anlarız. Ama şimdi böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmadığı için de e, çok da e, yani şey şeye bakamıyorum. Hani evet iyi bir yayıncılık yapıldı işte bundan dolayı böyle demiyoruz. Yayın da taraf tutuldu. İşte buradan da şey meydana geliyor. E, para verildi mi insanlara, verilmedi mi sorusu meydana geliyor ve bu soru da herkese e, mantıklı gelmeye başlıyor. İşte e, Habertürk'teki haber de birazcık bu yönde arkadaşlar. Yani Emrullah Erdinç'in söylediği şey bundan dolayı doğru. Yani bazı insanlar hızlı bir dönüş, U dönüşü sergiledi. Bazı insanlar şey yaptı. Mesela ben geçtiğimiz günlerde dedim ki bir de tersten bakalım diye bir yayın yaptım. E, tersten bakalım dediğimde bir senaryo çizdim. Tersten işte Nevzat Bahtiyar öldürmüş olsun Narin'i diye bir senaryo çizdim. E, akıl yürütmesi yaptık. Yani ve öyle yapınca şimdi videoyu da kesip o kısmını sadece koyunca sanki Nevzat Bahtiyar katildir, e, kesin katildir, ben böyle düşünüyorum gibi bir algı oluştu. Videonun yarısını koyunca tabii diğer yarısı, şimdi iki saatlik bir videodan bahsediyoruz. iki saatin üç dakikasını koymuşuz. Ee, biraz da hata bizde çok büyük tartışmaya neden oldu. Ya Mustafa Bey siz de mi döndünüz, para mı aldınız, para geldi değil mi, para sıcak geldi falan gibi çok ciddi ithamlarla da karşı karşıya kalmıştım. Onu da söyleyeyim. Ee, ama e, yani her, her görüşe saygımız sonsuz olduğu için arkadaşlar e, bu konuda da bir şey diyemeyeceğim ama o konuda tamamını izlediğinizde hiçbir zaman ben e, ivmeyi kırmadığımı ama her yönüyle e, olaya bakmaya çalıştığımı da beni takip edenler her zaman görmüşlerdir ve e, bilmişlerdir arkadaşlar. Yani biz öyle işkembeden e, hikaye uydurmadık şimdiye kadar. Olay neyse e, onu hep anlattık e, ve onu hep e, anlatmaya daha doğrusu gayret ettik.